Sabah gazetesine göre, ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan, ABD Başkanı Joe Biden'ın Recep Tayyip Erdoğan'la Glasgow'da görüşmesinin beklediğini belirtti. Sullivan, şu anda bunu teyit edemem, ancak şu anki beklenti bu açıklamasında bulundu. Haber, AKP çevrelerinde çok büyük bir sevinç ve heyecan yarattı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Twitter hesabından bir paylaşımda bulunarak, gebe ölümleri 2020'de salgın öncesi yıla göre %52 artmıştı. Bu yılsa, geçen yıla oranla %50 daha fazla anne adayını Covid-19 sebebiyle kaybettik, kaybettiğimiz gebelerin %99'u aşısızdı. Gebelerde aşılanma oranı maalesef oldukça düşük. Bebekler doğmalı, anneler yaşamalı dedi. ORC Araştırma Şirketi 24-27 Ekim arasında 41 ilde 2850 katılımcıya yaptığını açıkladığı kamuoyu anketinde AKP ve MHP'nin oluşturduğu Cumhur İttifakı'nın oyunun %41.1, CHP ve İYİ Parti'nin oluşturduğu Millet İttifakı'nın ise oy oranının %40.1 olarak görüldüğünü açıkladı. RTÜK Hizmet Binası'nda 25 yeni tuvalet ve 3 duş yaptırmak için ihale açtı. İhaleyi 1.039.000 lira teklif veren Talha Ekmen isimli müteahhitin aldığı duyuruldu. RTÜK'ün 3 duşu kimler için yaptırdığı merak konusu oldu. AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın yazdığı belirtilen Daha Adil Bir Dünya Mümkün isimli kitabın 40 lira olan fiyatı önce 30 sonra da 14 liraya kadar düşürülmüştü. Satmayan kitap şimdi de okullarda ücretsiz dağıtılmaya başlandı. Bu kitaba ücretsiz olarak ilk Ankara Keçiören Şehit Mustafa Avcı İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri kavuştu. Sinema oyuncusu Ezgi Mola İstanbul'daki taksi çilesini protesto etmek için belediye otobüsüne bindi. Mola otobüse binerken bastığı İstanbul kartın görüntüsünü, "Alın taksinizi başınıza çalın be" cümlesiyle kendi Instagram hesabından paylaştı. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog, Arapça olarak yaptığı konuşmada 1956 yılında İsrail askerlerinin silahsız 49 çiftçiyi katletmesi nedeniyle Filistinlilerden özür diledi. Herzog'un Filistin'de düzenlenen anma toplantısına gönderdiği mesaj büyük yankı yarattı. Alec Baldwin olayında yeni gelişmeler yaşanıyor. Hollywood'u sarsan trajedide soruşturma ilerledikçe ihmaller tek tek gün yüzüne çıkıyor. Son olarak film ekibi üyelerinin boş zamanlarında eğlence amaçlı hedef talimi için silahlarda gerçek mermiler kullandığı rapor edildi.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı, 19 bin yabancının 250 bin dolarlık gayrimenkul satın alarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğunu açıkladı. Bu 19 bin kişinin çoğunlukla hangi milletlerden olduğu konusunda ise herhangi bir ayrıntı verilmedi. Forbes dergisinin milyarderler listesine göre dünyanın en zengin insanı unvanını ele geçiren ABD'li milyarder girişimci Elon Musk, yeni bir üniversite kuracağını söyledi. Musk, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, "Yeni üniversite kurmayı düşünüyorum, Teksas Teknoloji ve Bilim Enstitüsü" ifadelerini kullandı. CHP'li Kırşehir Belediyesi, 10 yıldır atıl durumda olan boya fabrikasını satın aldı. İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri ile birlikte et, entegre, süt ve tarım işleme paketleme tesisi yapacaklarını söyleyen Başkan Selahattin Ekicioğlu, 500 kişiye iş imkanı sağlayacakları bilgisini de verdi. Konya'nın Ereğli ilçesinde yerel bir medya kuruluşunda çalışan gazeteciler, Özcan Saraç ve Umut Yaygır, internet üzerinden yayın yapan bir televizyon kanalında Ereğli Belediyesi'ne ait araçların MHP'li Belediye Başkanı Hüseyin Oprukçu'ya yakın iş adamına peşkeş çekildiğini iddia ederek kamuoyunun bilgilendirilmesini istedi. Artan kiraların barınma krizi yarattığı ülkede, yaşlılar için de yeterli bakımevi yok. Yaklaşık 8 milyon kişiyi oluşturan 65 yaş üstü nüfusa, toplam 37 bin kapasiteli 451 bakımevi düşüyor. Kamuya ait yaşlı bakımevleri için aylarca sıra beklenirken, özel bakımevlerinin aylık ücretleri 19 bin liraya kadar çıkıyor.